Şehri Gündem programı olarak Özel Yıldız Koleji'ne konuk oluyoruz. Kurucu müdür Nurullah Çelebi Köker ile beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Nurullah Köker, kurucu müdürüm. Ben daha önce Milli Eğitim'de 25 yıl çalıştım, emekli oldum. Genelde 20 yıllık bir idareciliğim var Milli Eğitim'in çeşitli kademelerinde. Daha sonra özel okul fikri, düşüncesi gelince bir özel okul açtık. Okulumuz da 20 yıldır devam ediyor. Bu çalışmalarımız tabii bölgede ses getirdi ve güzel sonuçlar elde ettik. Ve çalışmalarımda şu an devam ediyoruz.
Bizi okulun tarihçesi ve kuruluşu hakkında bilgilendirir misiniz?
İlk 5 yılda çok büyük mücadele verdik. Okulumuz bir eğitimcilerin kurduğu okuldu. 5 yıldan sonra çalışmalarımızla, materyallerimizle, eğitimin bütün şeylerini kullanmakla, çok geniş bir çalışmayla, Milli Eğitim'den getirdiğimiz birikimler de dahil olmak üzere güzel sonuçlar aldık. Ve şu an Özel Yıldız Koleji olarak ilk 5 yılda zirveye geldik, oturduk başarı noktasıyla. Ve o günden bugüne başarımız zirve noktada devam ediyor. İl ve ilçe geçerek Türkiye dereceleri, Türkiye birincilikleri elde ettik. Ve bu şekilde güzel bir çalışmamız var. Mesela geçen sene biz LGS sınavında 69 tane fen lisesi kazandırdık. Devlet Fen Lisesi. Bu dillere kolay 69 tane. Onun dışında Türkiye derecelerimiz vardı. Ben yıllara göre şöyle bir örneklersem bunu. 2010 yılında 3 tane Türkiye birinciliğimiz, yani tam puan yapan, 500 puan elde eden. 2012 yılında bir tane, 2014'te bir tane, 2015'te 3 tane, 2016'da 5 tane, 2017'de 18 tane, 2018'de 1 tane, 2019'da 2 tane. İnşallah bu senede elde ettiğimiz verilere göre yine Türkiye dereceleri bekliyoruz.
Eğitim kadronuzdan bahsedebilir misiniz?
Elbette tabii bu yalnız başına olacak bir olay değil. Evet. Biz projeler üretiyoruz. Arkadaşlarımızı yönlendiriyoruz, rehberlik yapıyoruz ama tabii arkadaşlarımızın çalışmaları da takdire şayan. Okulumuzda iki tane ana sınıfımız kurum içerisinde, bir tane ilkokul, iki tane ortaokulumuz, bir tane Anadolu Lisemiz, bir tane de fen lisemiz var. Bir komplekstir bura. Yani ana sınıfından fen lisesine kadar bölüm bölüm okulumuz var. Her birimde, her yerde çalışmalarımız seviyeye göre devam ediyor. Kurum içerisinde ortalama 70-80 öğretmen görev almıştır. Tabii biz bölgede bulunan öğretmenlerden sınavla, ders anlattırarak, diksiyon sınavı yaparak alıyoruz. Bunların tabii okulumuzda şöyle bir çalışma var. Bu biliyorsunuz Hem akademik olarak kendisini yetiştiriyor, hem bilgilerini aktarıyor. Yani buradaki çalışan arkadaşlarımız geldiğinden itibaren kendi mesleğinde büyük bir mesafe kat ediyor. Ve bunun da eğitime çok güzel yansımaları oluyor. Mesela şimdi biz yaz tatilindeyiz. Öğretmenlerimiz burada haftada bir toplanarak branş branş, zümre zümre çalışmalar yapacaklar. Akademik çalışma yapacaklar. Soru çözümüyle ilgili çalışmalar yapacaklar ve okul açıldığında bunları aktaracaklar. Biz bunun başarıya büyük oranda yansıdığını düşünüyorum. Ve güzel bir kadromuz var. Kadromdan memnunum. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu başarıda onların emeği var diyorum.
Kupalarınızı ve ödüllerinizi görüyoruz. Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii şimdi ben hep akademik başarıdan bahsettim. Evet. Birey veyahut da dedim öğrencilerimiz, çocuklarımız tek yönde yetiştirme tarafı değiliz biz. Bizim şöyle bir sistemimiz ve düşüncemiz ve hatta sloganımız var. Akademik başarıyla değerler eğitimini bütünleştiren okul. Bizim okulumuzun bir özelliği de bu. Biliyorsunuz değerler eğitimi son zamanda milli eğitimde büyük bir mesafe kat etti ve hatta yapılması istendi. Biz oradan da esinlenerek, tabii biz milli eğitime bağlıyız. Oradan da esinlenerek akademik başarıyla değerler eğitimini bütünleştirerek devam ediyoruz. Tabii sosyal ve kültürel faaliyetlerimiz var. Sportif faaliyetlerimiz var. İşte buyurun mesela diyelim ki burada kupalarımızın bir kısmı daha burada. Burada sergiledik kupalarımızı. Oradan başarılarımız zaten görünüyor. Yani biz bireyin, çocuğun hem dünyayı tanımasını, hem akademik başarısını, hem de vatanına, milletine, devletine faydalı bir birey olmasını, saygılı bir birey olmasını için elimizden gelen bütün imkanları seferber ederek çalışıyoruz.